Merhaba arkadaşlar, yüzde problemlerin Ö S Y M tadında iki test ile devam ediyorum. Birinci sorumuzda bir ürünün etiket fiyatına arka arkaya aşağıdaki işlemler yapılıyor. Birincisine yüzde yirmi indirim, ikincisine yüzde x zam yapılmış. Şimdi ürünümüze şöyle diyelim, etiket fiyatımız yüz A olsa yüzde yirmi indirim yapıldığı zaman yüz A'da yirmi A kadar indirim yapılacak ve seksen A'ya denk gelecek. Ve daha sonra yüzde x kadar zam yapılmış. O zaman şöyle diyeceğiz, seksen A'ya seksen A'nın yüzde x'i kadar zam eklendi ve toplamdaki fiyatı da buna eşit olacak. Buna göre iki hareket sonunda gelinen fiyat, yani buradaki işlemi bulalım. Burada yüz seksen dediğimiz yüzde, hatta sadeleşme yapalım önce. Burada nedir? dörde beş kaldı. Yani seksen A artı dört x A bölü beş değeri geldi. Buradan da çarptığımız zaman e, hatta şöyle diyelim. Buradakini böyle bırakalım. Gelinen fiyat etiket fiyatının yüzde yirmi fazlası olduğuna göre demiş. Etiket fiyatı yüz A olduğuna göre yüzde yirmi fazlası yüz yirmi A'ya denk gelecek. Direkt bu şekilde eşitleyelim ve seksen A'yı da karşı tarafa atalım. Buradan kırk A geldi. Burada da pardon şurada A'mız var. A'lar da sadeleşti. dörtleri de sadeleştirdik, on geldi. X bölü beş eşittir on. X değerimiz de buradan elli oldu. İkinci sorumuzda alım gücünü tanımlamış. Belli bir dönemin geliriyle o dönemin fiyatları ile bir üründen kaç adet alınabileceğini ifadesidir. Yıllık enflasyon oranının yüzde on olduğu bir ülkede geliri yüzde yirmi bir artan bir vatandaşın alım gücünün bir önceki yıla göre değişimini sormuş. Şimdi şöyle diyelim, öncelikle maaşı yüz T L olmuş olsa yüzde yirmi bir geliri arttığına göre o zaman artık maaşı yüz yirmi bir oldu. E, ürünümüz de içinde şöyle diyelim, üründe yüz T L olsa ve enflasyon oranı yüzde on olduğuna göre, yani zam demektir bu. yüze yüzde on zam gelmiş, yani ürün artık yüze, pardon, yüz on olmuş. Buna göre alım gücümüz burada nedir? on bir T L arttı demektir. Yani şöyle söyleyeyim, ne kadar da arttı? yüz on T L'lik alabileceğim yüz on T L'lik bir üründe alım gücüm benim on bir T L arttıysa yüzde kaç arttığını soruyor bize alım gücünü. Buna göre yüzde kaç artmıştır deriz. Buradan da cevabımız on gelecektir. Yani yüzde on artar.
Üçüncü soruda aşağıda bir gayrimenkul firmasının iki artı bir ve üç artı bir konutlarla ilgili verdiği ilanlar yer almakta. İlanlarda konut fiyatının yüzde kaçının peşin ödeneceği, kalan ödemelerin kaç ayda yapılacağı ve her ay kaç T L ödeneceği yazılmakta. Buna göre üç artı bir konut fiyatının iki artı bir konut fiyatına oranı kaçtır? Şimdi iki artı birde yüz yirmi ay vadeli ve dokuz yüz T L taksitle ödenecekmiş ve yüzde onu da peşinat olacakmış. üç artı birde ise yüzde yirmi peşinat, yüz ay vade ve bin iki yüz T L taksitle yapılacakmış. Şimdi e, burada o zaman tamamına şöyle diyelim. Bunlar mesela yüz x olsun.
Burada e, bize herhangi bir şekilde fiyatlarının eşit olup olmadığını ilk başta vermemiş. iki artı bir, üç artı bir. O zaman bunlar farklı olacağına göre buraya da yüz y diyelim. yüzde onu peşinatla ödenecek. Yani on x kadarı peşinatla ödenecek. Geriye kalan doksan x kadarı da şöyle diyelim. doksan x'i de yüz yirmi ay vade ile dokuz yüz taksitle ödenecek. O zaman yüz yirmi çarpı dokuz yüz doksan x'e eşit olacak. Buna göre buradan x'i bulabiliriz. Şöyle yapalım. doksan ile dokuz sadeleştirdik, on geldi ve buradan x değerimiz bin iki yüz oldu. X bin iki yüz olduğuna göre o zaman yüz x'de bunu yüz ile çarptığımız zaman buradan iki sıfır daha gelecek ve buradan da yüz yirmi bin olacak. Aynı şekilde üç artı biri hesaplayalım. Şimdi yüz y'ydi tamamı. yüzde yirmisi peşinat, yirmi y'si peşinat. Geriye kalan seksen y o zaman taksitle olacak. Ve taksitte de yüz ay her ay bin iki yüz T L ödenecekmiş. Burada aynı şekilde yüz y bulacağım. Şöyle yapalım. Sadeleştirelim. Mesela yirmiye böldük dört geldi. yirmiye böldük beş geldi. dörde böldük üç yüz. Buradan da y değerimiz bin beş yüz oldu. Yine aynı şekilde yüz y'yi aradığımız için buradan iki sıfır daha geldi ve yüz elli bin oldu. Bize üç artı bir konut fiyatının yani yüz elli binin iki artı bir konut fiyatına yani yüz yirmi bine oranını sormuş. Sadeleştirdiğimiz zaman da üçe böldük beş geldi, üçe böldük dört geldi. Oran beş bölü dört oldu.
Dördüncü sorumuzda bir toptancı müşterisine iki teklif sunuyor. Birinci teklifte tüm ödenen bedel üzerinden yüzde yirmi iskonto yani indirim. İkinci teklifte ödenen her bir ürün için yüzde x indirim ve satın alınan her dokuz tane ürüne bir hediye verilmiş. Buna göre hesap kitap yapan müşteri her ikisine göre de birim maliyetlerin eşit çıktığını görmüş. Buna göre x'i sormuş. Şimdi e, burada dokuz ürün dediği için adet olarak şöyle diyelim, dokuz tane ürün, fiyat olarak da yüz lira olarak alalım. Birinci duruma baktığımız zaman şimdi tüm bedel üzerinden yüzde yirmi iskonto. Normalde tüm bedelimiz burada dokuz çarpı yüzden dolayı dokuz yüz gelecek. dokuz üzerinde yüzde yirmi iskonto yapılmış. Yani yüz üzerinde yirmi T L indirim yapılmış. yüzde sekseni geriye kalmış. O zaman dokuz yüzün yüzde seksenini aldığımız zaman bize tüm maliyeti verecektir. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman sıfırlarımız gitti. yedi yüz yirmi kaldı. Bize birim maliyetleri eşitlediği için yedi yüz yirmiyi de toplamda dokuz tane ürün aldığımız için dokuza bölüyorum. Tüm buradaki birim maliyetimiz seksen geldi. Birinci teklifin birim maliyeti seksen. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde de ödenen her bir ürün için yüzde x indirim yapılmış. Yani yüz lirada x kadar indirim yapılmış. Geriye kalan o zaman maliyetin değeri. Yani şöyle diyelim. E, buradaki ifade dokuz tane ürün alınıyor. dokuz tane ürün için o zaman biz şöyle diyelim. Elimizde yüz lira vardı. yüz liranın yüz eksi x, yüz eksi x'i indirim yapıldığına göre yüzde pardon x'i indirim yapıldığına göre yüzde yüz eksi x'i geriye kalan kısmıdır. Burada da toplamda dokuz tane ürün olduğu için de dokuz ile çarpıyorum. Ve buradaki bize verecek ifade bize tüm maliyeti verecek ikinci teklifteki. Yüzlerimiz sadeleşti. Buradan dokuz yüz eksi dokuz x geldi. Dediğim gibi bu tüm maliyeti verdi. Bizden birim maliyeti istediği için bu ifadeyi de e, tamamına bölmem lazım. Yani toplam ürüne bölmem lazım. Ama burada ikinci teklifte şöyle bir durum vermişti. dokuz ürün aldığında bir tane hediye veriyor. O zaman burada elimdeki toplam ürün sayısı on olacağı için bu ifadeyi ona bölerek de buradaki birim maliyeti bulmuş olurum. O zaman birim maliyetleri eşitleyelim. Bölü on geldi. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dokuz yüz eksi dokuz x eşittir sekiz yüz. Buradan yüz eşittir dokuz x geldi. X değerimiz de yüz bölü dokuz olarak çıkmış oldu.
Beşinci soruda Talha, Necati ve Adem isimli üç arkadaştan Talha'nın Necati'ye, Necati'nin de Adem'e borcu vardır. Şöyle gösterelim. Talha ve Adem arasında şu şekilde bir konuşma geçiyor. Adem, Necati'ye olan borcunu ödemek yerine bana öde ki Necati'nin bana borcu kalmasın demiş. Talha ise Adem'e şöyle söylüyor. İyi de benim Necati'ye olan borcum Necati'nin sana olan borcunun yüzde otuz eksiği. O zaman Necati'nin Adem'e olan borcunu yüz x alırsak Talha'nın Necati'ye olan borcu yüzde otuz eksiği olduğuna göre o zaman buradaki borç yetmiş x geldi. Ben Necati'ye vereceğime sana iki bin T L, Necati'nin kendisine de beş bin T L veririm. Gerisini aranızda halledin demiş. Ve Talha'nın bu şekilde bu yedi bin lirayı ödediği zaman Talha'nın Necati'ye borcu kalmamış. Kalmadığına göre Adem Necati'nin borcunu kaçta kaçını tahsil etmiştir diyor. Şimdi Talha yedi bin T L verince Talha'nın Necati'ye borcu kalmadığına göre o zaman yetmiş x'in yedi bin T L olduğunu söylüyor aslında. Burada Talha'nın Necati'ye olan borcu yedi bin. yetmiş x yedi bin olduğuna göre yüz x de o zaman nedir? on bin. Şimdi burada Talha'nın Necati'ye olan borcu yedi bin, Necati'nin Adem'e olan borcu on bin dedik. Ve e, bize diyor ki e, Adem Necati'nin borcunun kaçta kaçını tahsil etmiştir. Şimdi burada Talha iki bin T L'si Necati'ye vereceğimi sana vereyim diyor. Yani iki bin T L'sini Adem'e veriyor. beş bin T L'sini Necati'ye veriyor. Şu an Adem iki bin lira almış durumda. Yani normalde Necati'nin Adem'e olan on bin borcu vardı. Adem şu an iki bin lirasını almış oldu. Adem Necati'nin borcunu kaçta kaçını tahsil etmiştir? yüz binde iki binini tahsil ettiğine göre yüzde kaçını tahsil etmiştir? Ona bakacağız. Burada şöyle üç sıfırı göndermiş olsak onda ikisini tahsil etmiştir ise yüzde de yirmisini tahsil etmiştir deriz. Altıncı soruda aşağıda Merve ile emlakçı arasında WhatsApp yazışmaları gösterilmiş. Bu konuşmalara göre satılacak ev için ilanda istenen fiyat kaç T L'dir?
Ee, şöyle demiş Merve, ev ilanınızı gördük, elli bin T L indirim yaparsanız tam bizim bütçemize denk gelir demiş. Şimdi evin fiyatı X olmuş olsa elli bin, elli bini elli olarak gösterelim. Bu kadar indirim yapılırsa tam bütçeye denk geliyor demiş. Ee, emlakçı ise maalesef size ancak yüzde on indirim yapabilirim diyor. Yani X'in üzerinden X'in yüzde onunu indirim yapıyor. Bu şekilde olduğunda ise Merve şöyle söylüyor. O zaman bütçemizin yirmi bin T L aşarız. Şimdi bu şekilde fiyat olduğu zaman bütçe, bütçe buydu. X eksi elli. Bunun yirmi bin fazlasına denk geliyor. Bütçe yirmi bin T L, yirmi bin T L aşıyor. Şimdi işlemlerimizi yapalım burada. Ee, şöyle hatta burada karşılıklı olarak x'ler gidecek. Burası sadeleştirdiğimiz zaman eksi x bölü on geldi. Eksi elli artı yirmiden de burası eksi otuz. Eksiler de sadeleşti. X bölü on otuz olduğuna göre x değerimiz de buradan üç yüz geldi. Burada ilk başta biz elli bindi elli olarak yazdık. üç sıfırını silmiştik. üç sıfır eklediğimiz zaman o zaman evin fiyatı üç yüz bin T L olarak bulmuş olduk. Yedinci soruda spor salonundaki antrenman hocası Selim Kamil Bey'e kalp sağlığınızı koruyarak yapı-, yapılan koşu bandı egzersizinde kalbinizin ulaşabileceği en yüksek hız maksimum kalp hızıdır. Bu hız iki yüz yirmiden yaşınız çıkarılarak hesaplanır demiş. Mesela yirmi beş yaşında biri için maksimum kalp hızı iki yüz yirmi eksi yirmi beşten yüz doksan beş olarak bulunmuş. Kalp sağlığınız açısından en çok yarar egzersiz sırasında kalbinizin hızı maksimum kalp hızınızın yüzde ellisinden yüzde yetmiş beşine kadar olan aralıkta sağlanır ki bu aralıktaki kalp hızına hedef kalp hızı denir demiş. kırk yaşındaki Kamil Bey'in komş-, e, koşu bandındaki egzersize başladığı andaki kalp hızı yüz kırk yedi birim olarak ölçülmüş. Kamil Bey her yirmi saniyede kalp hızını bir birim düşürebildiğine göre hedef kalp hızına ulaşması için en az kaç dakika sürer demiş. Şimdi normalde iki yüz yirmiden yaşını çıkarmamız gerekiyor. Normalde buradaki o zaman nedir? Kalp hızını, maksimum kalp hızını yüz seksen olarak buluyoruz. Ve kalp hızının maksimum kalp hızının yüzde ellisi ile yüzde yetmiş beşi aralığında olması gerekiyormuş. yüz seksenin yüzde ellisini alacağız. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman doksan gelecek. yüz seksenin yüzde yetmiş beşini alacağız. yirmi beşe böldük üç, yirmi beşe böldük dört geldi. Buradan kırk beş, kırk beş çarpı üçten de yüz otuz beş. Dolayısıyla, e, buradaki aralığının normalde hedef kalp hızının ne olması gerekiyor? doksan ile yüz otuz beş arasında olması gerekiyormuş. Şimdi normalde bize verilen ne verilmiş? Burada yüz kırk yedi verilmiş. yüz kırk yedinin yüz otuz beşe kadar inmesi lazım. Bunun için yüz kırk yediden yüz otuz beşe inmesi için en azından bir on iki birim inmesi gerekiyor. yirmi saniyede hızını bir birim düşürebiliyormuş. Şöyle diyelim o zaman. yirmi saniyede bir birim düşürüyorsa bizim için on iki birim düşürmesi gerektiğini biliyoruz. Buraya ulaşması için on iki birim düşürebilmesi için on iki katı olduğuna göre bunun da on iki katından iki yüz kırk saniyede on iki birim düşürerek yüz otuz beşe ulaşıyor. Şimdi iki yüz kırk saniye bize kaç dakika olduğunu soruyor. iki yüz kırk saniye bir dakika altmış saniye olduğuna göre dört dakikaya denk gelmiş oluyor. sekizinci sorumuzda bir havayolu şirketinde Herhangi bir koltuk için fiyat birim maliyetinin yüzde elli fazlası olarak belirlenmiş. Şimdi e, koltuk fiyatı birim maliyetini biz yüz almış olsak koltuk fiyatı yüzde elli fazlası olarak belirlendiğine göre o zaman koltuk yüz elli lira olarak belirlenmiş. Biletini alan bir yolcu biletini iptal ederse ödediği bedelin yüzde sekseni iade ediliyor demiş. Şimdi yüz ellinin bir e, iadesi olan bir biletten bahsediyoruz. yüz ellinin yüzde seksenini aldığımız zaman sadeleştirerek burada sıfırlarımız gitti. on beş çarpı sekizden yüz yirmi geldi. Bu yüz yirmi lira e, iade ediliyor dediğine göre iade edilmiş. Yani havayolu şirketi bu yolcuya yüz yirmi lirasını iade etmiş. O zaman yüzde yirmisi havayolu şirketinde kalmış. Yani normalde yüz elli lira vermişti e, o müşteri o uçak bilet için. yüz elli liranın yüz yirmi lirası yolcuya geri verildiğine göre havayolu şirketinde şu anda otuz lira kârda. Bir başka yolcuya satıldığında o koltuk için elde edilen kar. Şimdi e, o koltuk tekrar bir başka yolcuya satıldığında burada nedir? yüz elli lira o müşteriden alınmış ama zaten e, maliyeti yüz lira olduğu için aradaki fark nedir o zaman? elli T L olacaktır. Bir önceden de zaten otuz lira karı vardı. O zaman toplamda elde edilen karın yüzdesini sormuş. Maliyeti yüz aldığımız için yüzde seksen kardadır deriz.